Algı yönetimi diyorlar ya, seçime yönelik toplum mühendisliği. Sorunlarına çözüm bekleyen milyonlar için çözümü ucundan azıcık gösterip bir seçimi görelim, oylarınıza bir bakalım, sonra işimize gelirse çözersek çözeriz. Yine seçim ve yine emeklilik üzerinden vaat bombardımanı başladı. Yandaş medyaya baktığınızda bu haberleri görüyorsunuz. EYT yasası 9 Eylül, 8 Eylül 1999, yani 9 Eylül 1999 günü işbaşı yapıp sigorta kaydın başladıysa bir günle 17 yıl kaybetmiş oluyorsun. 8 Eylül'de kaydı olanlar EYT'den faydalandı. 9 Eylül ve sonrasında 2008'e kadar kaydı olanlar 10 yıl, 15 yıl, 17 yıl geç emekli olacak. Haksızlık mı? Evet, haksızlık. Giderilmesi lazım mı bu sorunun? Evet, giderilmesi lazım. Peki sandıktan önce mi yapacaksınız bu sorunu çözeceksiniz, sonra mı? Kademe isteyen kardeşlerim, önünüzü görmek istiyorsunuz. Sizin içindir. Tarihe not düşelim. Eğer onaylanırsa A Haber'den alınmıştır. Diyor ki 9 Eylül 1999 sonrası sigorta girişi olanlar. Kadınlar için 43 yaş ve 6250 prim günü şartı. Erkekler için 45 yaş ve 6250 prim gün şartı. Seçim diye insanların çaresizliğinden faydalanmamak lazım. İyi niyetliyseniz buyurun çıkartın yasayı. Kademe bekleyen milyonların sorunu da çözülsün. Ama cekcaklarla, ama yapacağızlarla, ama seçim sonrasını bir görelim diyerek insanların çaresizliğinden faydalanmamak ve toplum mühendisliği, vaat mühendisliği yapmamak lazım.